Vekaletin bende olduğu dönemde, çünkü bize bir tek meclise bilgiye sunuşunu getirdi. Oylatmadı da meclisten. Ve ben vekalet bende olduğu dönemde, çünkü bir tek meclis başkanı isteyebilir görüş savcılıktan bu tip meselelerle ilgili olarak. Görüşünü aldım ve savcılıktan gelen görüş kısa bir süre önce elime geçti. Dediğim gibi bunu buradan da ifade edeyim. Anayasaya aykırı olduğunu mütalaa etti başsavcılık. Yani bu anlaşmaları imzalıyorlar, imzalıyorlar. Yani uluslararası anlaşmaların Cumhuriyet Meclisi'nin sadece bilgiye sunulmak suretiyle, yani tartışılmadan, onaylanmadan sadece geldik bilgiye sunulduk deyip hayata geçmesi kriterlerinin çok ötesinde bir anlaşma olduğu mütalasında bulundu savcılık. Yani elbette bazı uluslararası anlaşmalar herhangi bir ekonomik yükümlülük getirmiyorsa, bir yıl aşmıyorsa, yasalarda bir değişiklik ihtiyacı yoksa ilgili bakanlar muhataplarıyla belirli işbirliği anlaşmaları imzalayabilir. Ama ekonomik yükümlülük getirmesi halinde ya da KKTC mevzuatında değişiklik ihtiyacı olması halinde bu anlaşmaların genel kurulun onayına sunulması gerekiyor. Muhalefetin görüşleri, önerileriyle tartışılarak, ha yine oy çokluğuyla geçirecekse iktidar elbette geçirebilir. Bütün sonuçta parlamenter demokrasilerde yasalar, mevzuatlar da böyledir. Oy çokluğuyla elbette geçirebilirsiniz ama bunun bir tartışma ve oylama ve sorumluluk süreci var. Bunu dahi yapmıyorlar ve dediğim gibi kısa bir süre önce elime gelen cevap da gösteriyor ki bizim o noktadaki inancımız da doğruydu. Anayasaya aykırı olarak da yapıyorlar ve bu trend böyle devam edemez. Kıbrıs Türk halkını özne olmanın dışına itiyorlar.